Bafra ilçesinde Zihni Şahin dönemi mi, Hamit Kılıç dönemi mi daha başarılı?
Vallahi şimdi bu bir zor bir soru oldu. Şu andaki Hamit Kılıç daha iyi.
Şimdi Halit Kılıç.
Zihni Şahin.
İkisi de aynı, bir değişiklik yok.
Hamit Kılıç dönemini daha başarılı buluyorum.
Eşit sayalım ya ikisini de.
Hamit Kılıç. Öbürü fazla bir şey yapmadı ya.
Ya Hamit Kılıç biraz daha şey yani. Bir tık önde duruyor.
Ya hiçbirisi başarılı değil.
Zihni Şahin dönemi daha iyiydi.
Zihni Şahin.
Hamit Kılıç en azından bu parkı bize kazandırdı. Bir tık önde.
Bana göre Hamit Kılıç biraz daha şey gibi geldi bana, iyi gibi geldi.
Hamit Kılıç.
Zihni Şahin daha iyiydi.
Zihni Şahin.
Benim için şu anda fark eden bir şey yok. Ya hepsi aynı.
Zaten ikisi de aynı parti olduğu için ikisinde aynı projeleri devam ettirdi. Yani Hamit Bey de güzel çalıştı, Zihni Bey de güzel çalıştı.
Hamit Kılıç.
Hamit Kılıç.
Hamit Kılıç. Zihni Şahin.
Zihni Şahin. Zihni Şahin de iyiydi, Şükrü de iyiydi.
Hamit Kılıç.
Hamit Kılıç tabii. Şu an Hamit Kılıç.
Hamit Kılıç.
Zihni Şahin.
Hamit Kılıç.
Zihni Şahin.
Hamit Kılıç. Hamit Kılıç.
Vallahi ikisi de başarısız.
Zihni Şahin.
Hamit Kılıç.
Bafra ilçesinde Hamit Kılıç. Hamit Kılıç.
Zihni Şahin.
Hamit Kılıç'ta memnunuz.
Seviyorum. Kılıcı seviyoruz.
Zihni Şahin.
Zihni Şahin.
Zihni Şahin. Zihni Şahin.
Zihni daha başarılıydı.
Hamit Kılıç'ı daha çalışkan ve başarılı görüyorum.
Zihni Şahin.
Şu andaki başkan Hamit Kılıç daha ilgileniyor yani.